Nasıl bir bağ biliyor musunuz süt bağı? Fıkhi açıdan süt bağının nesep bağı açısından hiçbir farkı yok. Yani öz kardeşiniz ne ise süt kardeşiniz de odur. Nesep noktasında böyle bir yakınlık oluşturuyor. İnanılmaz bir şey bu. Yani bunun sebepleri açısından birçok şey söyleyebiliriz ama şu anda konumuz bu değil. Dolayısıyla bir kardeşiyle insan mesela bakabilir, dokunabilir, yani musafaha yapabilir, sarılabilir, bir arada bulunabilir, beraberce seyahat edebilir. Bizim fıkıh kitaplarımızda biliyorsunuz bunların ayrıntıları var. Aynısı süt kardeşi için de geçerlidir. Yani bu noktada bir öz kardeşin hükmü ne ise mahremiyet açısından bir süt kardeşi de aynı noktadadır. O noktada hiçbir farkı yoktur. Onun için emdiğin zaman işte sen kardeşlerin varsa süt kardeşlerin, sen onunla kardeş oluyorsun. Emdiğin anne senin süt annen oluyor, aynen öz annen gibi oluyor. O baba süt baban oluyor, öz baban gibi oluyor. Böyle bir yakınlık kurulmuş oluyor. Zaten bu yakınlık aslında bir ikramdır. Yani bu önemli bir şey. Yani belki bizim toplumumuzda istenilen oranda bu manada bazı şeyler yok ama gerçekten bu çok güzel bir fırsattır yani. Fırsat olarak kullanılıp fıkhına dikkat edilerek eğer yapıldığında bambaşka şeyler olur. Şimdi genelde sorarlar zaten, sizin de muhakkak şimdi aklınıza birçok soru geldi. Aman ben de emzim, emmiştim, işte şu da emmişti, şöyle oldu böyle oldu bir sürü. Ben temel kuralı söyleyeceğim, o ekrana da gelecek, çok net anlaşılacak aslında. Emenin nefsi emzirenin nesline kardeş olur. Bakın kural bu. Emenin nefsi emzirenin nesline kardeş olur. Biraz daha anlaşılır kılalım. Bu aslında anlaşılıyor ama biraz daha anlaşılır kılalım. Emenin emzirene nefsi haram, emzirenin emene nesli haram. Şimdi anlaşıldı mı? Daha da anlaşılır kılalım. Diyelim ki ben emdim birinden süt. Ki emmişim mesela teyzemden emmişim. Ben emdim diyelim ki teyzemden süt. Teyzemin bütün çocukları benim süt kardeşim. Ama benim kardeşimin onunla alakası yok. Çünkü emen benim. Emen emzirenin bütün nesline kardeş oluyor. Benim ne büyüğüm ne küçüğüm bu kardeşlikten bir şey almıyor. Bunu iyi bilelim. Yani bazen ya işte emzi, birisi emzirmiş, işte abisi falancayla, yani kendi süt kardeşlerinden biriyle evlenecek. Evlenebilir miyim, evlenemez miyim? İşte kural bu. Yani kural çok net aslında. Emene emzirenin nesli haram oluyor. Çünkü emen o neslin tamamıyla ne olmuş oluyor? Kardeş olmuş oluyor. Hüküm bu kadar net aslında. Yani bu kaideyi zihnimize oturtturabilirsek hiçbir ihtilafa sebebiyet vermez.
Çok sorulan bir meseledir. Ben de fıkıhçı olmamama rağmen bana çok sorulur bu. İşte tamam, süt kardeşliği bu kadar İslam'da önem, önemliyse miras meselesinde de öz kardeş gibi olabilir mi? Olamıyor efendim. Bu ayrı bir şey. O ayrı, o ayrı. Bak mahremiyet açısından öz kardeş gibi ama mesele miras meselesi olsa, nafaka meselesi olsa, şahitlik meselesi olsa, velayet meselesi olsa, şahitliğin reddi meselesi, velayet meselesi olsa bunlarla asla bu hüküm geçerli değil. Orada nesep dikkate alınır. Sadece nesep meselesinde, yani neseple kardeşlik meselesiyle süt kardeşliği meselesi mahremiyet açısından değerlendirilir. Bunu da bu şekilde ortaya koymuş olalım. Şimdi çok önemli bir mesele var. O da ne biliyor musunuz? Süt sirayet eder hanımlar. Ne demek bu? Sirayet etki demek. Tesir eder. Yani emzil, emdiğiniz o hanımın bazı huyları geçebilir size. Etki eder, ahlakı geçer. Onun için İbn Sina biliyorsunuz bu alanda çok önemli bir isimdir. Yani bu meselenin tıbbi boyutlarını, fizyolojik boyutlarını, biyolojik boyutlarını değerlendiren bir alimimizdir. O değerlendirirken eğer emzireceksiniz çocuklarınızı kesinlikle sağlıklı, iffetli ve ahlaklı süt annelerinden emzirin diyor. Çünkü sütün böyle bir şeyi var. Zaten bakın mahremiyet gibi bu dinin çok önem verdiği bir meselenin bir emz, emzirmeyle nasıl değişir ya bu hüküm? Yani dışarıdan birisi, ne babası benim babam ne annesi benim babam, emziriyorsun sana kardeş oluyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? İşte o süt o kadar etkili ki bu etki birçok şeye sirayet ettiği için bu ortaya çıkıyor. Onlarca ben duymuşumdur muhakkak, böyle yaşı biraz benden büyük olanlar, ablalar daha iyi bilirler. Mesela emzirmiş hanım unutmuş. Yıllar sonra o çocukla bir yolu kesişiyor. Ya çocuğa karşı böyle yüreğinde bir ilgi oluşuyor, bir sıcaklık oluşuyor. Sonra öğreniyor ki süt oğlu. Bunun onlarca örneği var yani köylerde möylerde insanlar emziriyorlar, ondan sonra bunu dikkate de almıyorlar. Bu çok tehlikeli bir şey çünkü bunun nihayetinde kayıt olarak tutulması gereken bir şey. Allah korusun yarın öbür gün işte bir evlilik meselesi olabilir, başka bir şey olabilir, farklı bir meselesi var bunun. Bütün bunların hepsi eğer böyle bir durum söz konusu olduysa bunu bir şahitle ya da bir kayıt altına alarak kimi emzirdiğini, kimden emdiğini bunu belirlemesi lazım. Ama olur ki unutulunca o süt çekiyor böyle, süt yakınlığı mıknatıs gibi insanda ya burada bir şey var diye yakınlık oluşturuyor. Onun için gerçekten süt sirayet ediyor. Bundan dolayı da doğru insanlarla böyle bir hukuk kurması, kurulması gereklidir. Bunu da unutmamak gerekiyor.